Tarih 21 Haziran 1921. Mondros Ateşkes Antlaşması'na müteakip başlayan işgal olayları münasebetiyle Batı Anadolu'da tamamen serbest kalan yerli Rum ve Ermeni çeteleriyle Yunan birliklerinin saldırılarına uğramayan belde ve köy hemen hemen kalmamıştır. Rum ve Ermeniler bölgede azınlıkta olmalarına rağmen İtilaf devletlerinden aldıkları cesaretle hareket ediyordu. Adapazarı yöresinde Rum çeteleri özellikle 20 bin nüfusu aşkın gayrimüslimin yaşadığı Geyve civarında etkili olmuşlardı. Hakim bir tepe üzerine kurulmuş olan 1200 hanelik Ortaköy, Rum çeteciliğinin merkez üssü konumundaydı. Yine Adapazarı'nın kuzeyindeki Fındıklı, Aşağıköy, Kantarköy mahallesinden oluşan Fındıklı Rum Köyü de çetecilerin merkezlerindendi. Adapazarı'nın kuzeyindeki Ferizli, Ermeni Cedid, Damlık ve Ermeni köyleri de Ermeni çetecilerinin merkezi durumundaydı. Adapazarı 26 Mart 1921 tarihinde İzmit ve civarını daha önceden işgal etmiş olan 11. Yunan Tümeni tarafından işgal edildi. Adapazarı'nın işgali Yunan ordusunun 23 Mart 1921 tarihinde başlattığı genel taarruz çerçevesinde gelişmiş bir harekattı. 1. İnönü Muharebesi'nde Türk ordusuyla yaptığı ilk savaşı kaybeden Yunan ordusu, müttefikler nezdinde prestijini yeniden sağlayabilmek için 23 Mart taarruzunu başlatmıştı. Yunan Genelkurmayı 11. Yunan Tümeni'ne yapılacak olan genel taarruza yardımcı olmak amacıyla Adapazarı, Sapanca ve Geyve kesiminde toplandığını öğrendikleri Türk kuvvetlerine karşı bir harekata geçerek Türk kuvvetlerinin bölgeden uzaklaştırılması görevini vermişti. Yunanlıların Adapazarı bölgesindeki askeri durumla ilgili bilgileri yerli Rumlarla İngiliz keşif uçuşları sayesinde elde ettikleri bilgilere dayanıyordu. İzmit üzerinden harekete geçen Yunan tümeni 24 Mart 1921 tarihinde Kırkpınar'ı işgal etti.
Düşmanın ileri harekatına yerli Rum ve Ermeni çeteleri de katılmışlar. 25 Mart'ta ise Sapanca işgal edilmişti. Yunan ordusu ilerlerken Adapazarı bölgesinde bulunan zayıf Türk birlikleri mukavemet edememişti. Hatta 33. Süvari Alayı bu sırada savunma tertibi alarak Sakarya Nehri'nin doğusuna mevzilenmişlerdi. Muhtemel düşman işgali karşısında halk bu sırada çaresiz şehri terk etmeye başlamıştı. 26 Mart günü zayıf direnişi kırdıktan sonra Yunanlılar Adapazarı'nı işgal etmişlerdi. Yunan birlikleri ile Sakarya Nehri kıyısında mevzi muharebeler yapılmış, bunlarda Türk kuvvetleri üstünlük sağlamayı başarmışlardı. Sakarya Nehri üzerindeki Tavuklar Köprüsü 3 Nisan 1921 tarihinde Türk birlikleri tarafından yıkılarak Yunan ordusunun karşı tarafa geçmeleri önlenmişti. Her iki taraf arasında Sakarya Nehri boyunca mücadeleler sürdürülürken Yunan ordusundan aldığı cesaretle yerli Rum ve Ermeni çeteleri ise baskın, yağmalama, adam kaçırma, ırza geçmek gibi iğrenç faaliyetleri icra ediyorlardı. İkinci İnönü Muharebesi'nden de yenilgiyle çıkan düşman neticede Adapazarı'ndaki birliklerini İzmit'e geri çekmeye başladı. 16 Haziran'dan itibaren Türk kuvvetlerinin de sıkıştırması sonucu geri çekilmeye başlayan Yunan ordusu Ferizli ve Damlık köyleriyle daha pek çok yeri yakarak İzmit'e yönelmişti. Düşmanın Adapazarı'nı yakmasına fırsat verilmeden şehir 21 Haziran 1921 sabahı 4 sularında baskın taarruzla tekrar Türk ordusunun denetimine geçmiş oldu. Şehre ilk giren kuvvetler ise yöredeki Kuvayi Milliye liderlerinden Halit Molla ve Kazım Kaptan'dı. Aynı gün Türk süvari birlikleri bütün Adapazarı'nı denetim altına aldı. Bu haksız işgal olaylarında Adapazarı kazası da dahil olduğu halde her zaman her yerde ülkesine hizmet eden ve düşman emellerine karşı harekete geçen masum Türkler ya katledilip öldürülmüş veya yaralanmışlardı. Adapazarı kazasına bağlı pek çok köy Yunan ve yerli işbirlikçi Rum ve Ermeni çeteleri tarafından evleri soyulduktan sonra yakılmış, bu arada kadın ve kızların namusları kirletilmiştir. Bu işgaller devam ederken yapılan insanlık dışı zulüm ve alçakça hareketler yeterli görülmüyormuş gibi milli ordunun ileri hareketi üzerine geri çekmeye mecbur kaldıkları zaman işe yarar erkekleri, bulabildikleri genç kadın ve kızları da beraberinde götürmüşlerdir.
1921 Şubat ayından itibaren Adapazarı taraflarını kontrol altına alan Yunan ordusundan cesaret bulan yerli Rum ve Ermeni çeteleri hemen harekete geçerek uzun yıllar barış ve kardeşlik içinde yaşadıkları, kendilerini himaye etmiş olan Türklere karşı akla gelmeyecek her türlü harekete girişmeye başladılar. Adapazarı kazasına ait 25 mahalle ile 45 köyde toplam 415.176 lira kıymetinde bina ve yapı, 2.250.000 lira kıymetinde mal ve mülk tamamen yakılmıştı. Kısmen yakılıp gasp edilen mal ve eşyaların kıymeti 2.360.400 liradır. Bundan başka 2.136.320 lira kıymetinde 334.400 kilo buğday, 132.130 kilo arpa, 188.000 kilo yulaf, 324.500 kilo mısır, 15.930 kilo çavdar ile 127.050 lira kıymetinde 850 at, 28.000 lira kıymetinde 288 katır, 5.100 lira kıymetinde 102 merkep, 1.689.900 lira kıymetinde 12.760 öküz, 1.418.000 lira kıymetinde 11.300 inek, 855.000 lira kıymetinde 75.000 koyun, 21.700.000 lira kıymetinde ticaret eşyası, 12.970.765 lira ise nakit para çalınmıştır. Şimdi sırasıyla Adapazarı'nın merkezdeki mahallelerinden başlayarak belde ve köylerde icra edilen yağma, cürüm ve öldürme olaylarını şu şekilde açıklamak mümkündür. Adapazarı Merkez Mecidiye Mahallesi. Hasan Efendi'nin oğlu Salih Efendi, Simitçi Mehmet Ağa, Gazhane Bekçisi Abdullah Ağa, Eskici Şakir Ağa, 26 Mart 1921'de kasabayı işgal eden Yunan askeri tarafından katledilmiştir. Yunanlılar çekilirken Arnavut Ahmet Ağa, mahalle bekçisi Sadık Ağa, Kunduracı Faik Usta adlı kimseleri esir alarak beraberinde götürmüşler ve eşinin ırzına geçmişlerdir. Semerciler Mahallesi. İşgal esnasında Saatçi İsmail Efendi Yunan askerleri tarafından sokakta kurşunla şehit edilmiş, AA Efendi'nin kızı P Hanım'la HM Efendi'nin eşi A Hanım'ın ırzına geçmişler. Muavin Efendi'yi yaralayıp muhacirlerden Zaptiye Ahmet Ağa'nın evini yakarak kendisini çok feci şekilde dövmüşlerdir. Bu sırada Yusuf Ağa'nın evi yakılmış, Yunanlılar çekilirken Hatip İsmail Efendi, Hatip Nuri Efendi, Müezzin Ahmet Efendi, Kahveci Sert Mehmet Ağa, Gürcü Hafız Mehmet, Batum muhacirlerinden Gürcü Hacı Ahmet Efendi'yi esir alıp beraberinde götürmüşlerdir.
Yeni Cami Mahallesi. Yine işgal sırasında Ömeroğlu Asım Efendi'nin 5, Konç Mehmet Ağa'nın 5, Torlak Osman'ın 8, İbrahim Bey'in 6, Cambaz Ahmet Efendi'nin 7, İsa Beyoğlu Muharrem Bey'in 6, İsa Beyoğlu Ali Bey'in 8, Pehlivan Musa'nın 2 evi yerli Rum ve Ermeni tarafından yakılıp tahrip edilmiş, Meşk Hamza Ağa ve Bakkal Mehmet Efendi'nin Yunanlılar tarafından şehit ve Nalbant Hasan'ın oğlu Ali, Hafız Ahmetoğlu Hafız Hamdi, Ahmetoğlu Kurban, Hacı Hüseyin Efendi, Çarkalı Beş Değirmenli İsmail Ağa'yı da beraberinde esir alıp götürmüşlerdir. İşgal sırasında Yunanlılar Hacı Ömer Lütfü Efendi'yi, Perukar İbrahim Efendi'yi şehit etmişler. Abdullahoğlu Fehim, Monik'in Rüstem, Yaşlıların Hacı İbrahim, İsmail Efendi ve Ufuk Osman esir olarak götürülmüş. Kocalık Muharrem, Süleymanoğlu İlyas, Hacı Derviş Ağa demirli kamçıyla dövülüp işkenceye maruz bırakılmışlardır. Yunanlılar çekilirken Hatip Emir Hasanoğlu Saim Efendi, Geyveli Halim, Ömer Lütfi Efendioğlu Hasan ile Sait Ömer Ağa'yı da esir alıp götürmüşlerdir. Kömürlük Köyü. 28 Mart 1921 tarihinde yerli Rum ve Ermeni çeteleriyle düşman askerleri köyü basarak Hacı Osman'ın kayınvalidesini şehit etmişlerdir. Yazlık Köyü. Yerli Rum ve Ermeni çeteleriyle düşman askerleri 27 Mart 1921'de köyü basarak eşinin ırzına geçmiş, Muhacir Recep'i esir etmişlerdir. 30 evi tamamen yağma edip 500 kilo mısır, 20 kilo yulaf, 20 kilo arpa, 50 kilo buğday, 15 inek, 8 manda ve 40 öküzü gasp etmişlerdir. Sapanca Nahiyesi. Yunanlılar 1921'de Sapanca'ya girerek kasabada 325 ev, 170 dükkan, 17 değirmeni yakıp 55 esir ve 24 şehit olmak üzere 79 biçarenin canını yakmış ve Arifiye, Kalaycı, Hacı Mercan, Şöhretiye, Kuruçeşme, İlmiye, Memnuniye, Nailiye, Balkaya, Ulviye, Muradiye, Senaiye, Mahmudiye, Dibektaş ve Kürtköy gibi büyük köyleri ateşe vermiş ve bütün eşyasını çalmış, gasp etmiştir. Sapanca'nın Rüstem Paşa Camii'nin halılarını soyduğu gibi bütün evlerin eşyalarını da arabalarla İzmit ve Gemlik tarafına sevk etmişlerdir.
Çekilirken Sapanca'nın Yeni Cami Mahallesi'nden Emin Beyoğlu Şükrü, Halim Usta'nın oğlu Mehmet, Boşnak İbrahim, Zeynelzade Ahmet, Memişoğlu İshak Ağa, Küçük Mehmetoğlu Hüseyin, Yüzbaşı Namık Bey'i, Çayiçi Mahallesi'nden Kahveci Salim, Fevk Hasan'ın Salih, Çerkeş Şevki, Boşnak İbrahim, Hacı Ahmet Abdioğlu Mustafa, Züherlerin Ahmet, Saatlerin İbrahim Ağalar, Rüstem Paşa Mahallesi'nden Badişoğlu Mehmet, Memnuniye Köyü'nden Remutoğlu Mustafa, Mevlütoğlu İsmail, Kadiroğlu Mehmet Efendi ve ağaları esir alarak meçhul bir semte sevk etmişlerdir. Memnuniye Köyü'nden Haliloğlu Şirin Ali, Mutoğlu Halim Çavuş, Arifiye Köyü'nden Mahmutoğlu Hüseyin Hoca, Laz Ali Çoban, Şükriye Köyü'nden Huzoğlu Abdullah, Şöhretiye Köyü'nden Kahvecioğlu Recep Ağa, Yeğeni Hüseyin, Muradiye Köyü'nden 70 yaşında Serdaroğlu Recep, Kuruçeşme Köyü'nden Bostancıoğlu Hacı Süleyman, Tanıtoğlu Süleyman ve İdris, İhsaniye Köyü'nden Tanıtoğlu Hüseyin, Akçay Köyü'nden Süleymanoğlu Fuat'le misafiri bulunan 7 şahıs, Hacı Mercan Köyü'nden Ömeroğlu Hasan, İbrahimoğullarından Ömer ve Hurşit, Demircioğullarından Reşit Ağa'nın çocuğu Mehmet, Mahmudiye Köyü'nden ve bölgede herkes tarafından tanınan birisi olan ulemadan Hacı Halil Efendi, Muratoğlu Sefere, Muratoğlu Mehmet Ağa ve efendiler gaddarca öldürülmüş ve Hacı Mercan Köyü'nden Furakoğlu Mustafa'nın karısı Hatice ile birlikte boğazları kesilmiştir. Adapazarı kazasının Rum ve Ermeni çetelerinin saldırılarına maruz kalan kısmı Sakarya Nehri'nin batısında yer alan köyler olup bu köylere yapılan mezalim ve en aşağılık davranışların esaslı belgelerine dayananları yukarıda her köyün ismi altında ayrıntıyla verilmiştir. Adapazarı ve civarı 1921 yılı Mart ayından Haziran ayı sonlarına kadar yaklaşık 4 ay kadar Yunan istilasında kalmıştır. Memleketin hakim unsuru olan Türk halkını imha ederek Anadolu'da saltanatını kurmak isteyen ve ancak bu düşünceyle bu meşhun harbi devam ettirmekte ısrarlı olan Yunanlılar bu mezalimin yapılmasına sebebiyet vermiş olmak itibariyle mesul sayılırlarsa da icra kuvvetleri kendi askerlerinden ziyade yerli Rum ve Ermeni çeteleri olmuştur. Bilhassa ırza tecavüz konusunda pek ileri gidildiği yolunda ifadeler köylülerin yüzlerinden anlaşılmaktadır. Bu felaketin ortaya çıkması ve kendi kız ve karılarının isimlerinin tahkikat evraklarına girmesini uygun görmedikleri için gizlemektedirler. Belirtilen zarar cetvelinde isimleri yazmayan köylülerin hasarları isimleri altında ayrıntısıyla yazılmış, cetvelde olmayan veya ilavesi gerekli görülen maddi hasar miktarı ayrıca cetvelle iade edilmiştir. Adapazarı kazası dahilinde yerli Rum ve Ermeni çetelerinin saldırılarına maruz kalan köyler hakkında mevcut vasıtalarla yapılan tahkikat sonuçları yukarıda belirtildiği şekildedir. Bu raporun bir nüshası İzmit Mutasarrıflığına gönderilmiştir.